Başından beri aslında evet, yani ailenin avukatlarından biriyim. Ee, uzun yıllardır bu coğrafyada bir cezasızlık pratiği yürüyor. Yani Kürtlere yönelik bu tür devlet ajanlarının, askerin, polisin işlediği suçlar bakımından bir cezasızlık yürüyor. Ceza vermeme yönünde yargıda da, idari birimlerde de yaygın bir uygulama var. Bu bir, bir pratik, hem yargısal pratik hem idari pratik. Bu biliniyor. Ama Kemal Kurkut olayında o kadar çok açıktı ki cinayet. Ee, bir gazeteci Abdurrahman Gök bunun tümünü her anını e, fotoğraf makinesiyle adeta bir, bir film kareleri gibi tek tek fotoğraflamıştı. Ve son derece açıktı aslında cinayet. Çok keyfi biçimde öldürüldüğü açıktı. Bu nedenle de buradan hiç olmazsa cezasızlık çıkmaz diyorduk. Ee, mahkeme ilk kararını verirken aslında açık biçimde mahkeme e, suçun gizlenecek bir tarafı olmadığının kanaatindeydi ve bu açıdan şey yaptı. Beraat kararını şeye dayandırdı. Suçun sanık tarafından işlendiği sabit değil diye beraat kararı verdi. E, İstinaf Mahkemesi bu kadar da açık, her şey göz önündeyken olmaz dercesine bari hiç olmazsa bir kılıf bul. Kanuna uygunluk sebebi bul, hukuka uygunluk sebebi bul, cezasızlık sebebi bul. Ee, işte kanundaki e, emri yerine getirmek, amirin emrini yerine getirmek bu T C K'nın yirmi dördüncü maddesi. Bir de e, kanunun gereğini yerine getirmek, polis vazife selahiyetleri kanununda hüküm var, e, silah kullanma yetkisine ilişkin. İkisi de aslında bu kapsamda değil, çok açık biçimde. Çünkü birincisi e, amir yapılan idari soruşturmada açık biçimde e, ateş etmeyin diye talimat vermiş. Kendi de söylüyor. Yani orada bulunan görevli komiser e, ateşi kesin, ateş etmeyin. Talimat bu yönde, aksine bu yönde. E, tam tersine yani emrini yerine getirmek yerine emrine uymamak suretiyle suç işlediği açık. Diğeri polis vazife selahiyetleri kanunu çok açık biçimde. Bir kez bir saldırı olması gerekiyor. E, Kemal Kurkut saldırı halinde değil. Üstü çıplak. E, herhangi bir biçimde zarar vermeyeceğini söylüyor. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Bunu e, olaydan sonra e, inceleme yapan, bu konuyu soruşturan e, Mülkiye Baş Müfettişi ile Polis Baş Müfettişi söylüyor. Kendi raporlarında bunu söylüyorlar. Ama ne gariptir ki bu e, düzenlenen e, disiplin soruşturmasına ilişkin rapor e, bozma kararından sonra idare mahkemesine açılan davada önümüze geldi ve sonrasında ancak dosyaya sunabildik. Buna rağmen, bütün bu açık delillere rağmen bugün e, mahkeme ceza verilmesi yer olmadığına karar verdi. E, bu çok açık biçimde şeydir. Yani bir kez daha e, yapılanı, işlenen suçu cezasız bırakmaktır. E, ve cezasızlık pratiğinin bir kez daha tekrar etmesidir. Sen söyledim, yani cezasızlık bir devlet politikası. Yani resmi bir devlet politikası halinde olunca bütün devlet kurumları, yargı da bunun parçası olarak aslında bunu e, uygulayan her her biri kendi alanında bunu uygulamayı, kendine buna uymayı zorunlu hissediyor. Zorunlu hissediyor derken aslında belli ölçüde de isteyerek yapıyor zaten. Yani buna inanıyor. E, burada e, devlet ajanlarının, polisin, askerin işlediği suçların dolayı e, gerekçe de şu. Bizim polisimiz orada mücadele veriyor ve şevki kırılacak. Askerimiz mücadele ediyor, mücadele şevki kırılacak. E, güvensiz hissedecek kendini.
Peki o polisin buradaki görevi ne? Buradaki görevi aslında toplumu korumak, öyle mi? Bizim güvenliğimizi sağlamak. Onun için maaş alıyor. Onun için eğitiliyor. Silah kullanma yetkisini güvenliğimizi sağlamak için, yani yurttaşların güvenliğini sağlamak için kendisine veriliyor, kanun veriyor. Tam tersine ne yapıyor? Güvenliği tehdit edecek bir unsur haline geliyor. İşte güvenliği tehdit edecek bir unsur haline gelmesini siz cezalandırmadığınız sürece bundan sonra bu eylemleri, bu tür eylemlerin tekrarının önünü açmış olursunuz. Bu böyle olunca toplum hem kendini güvensiz hissedecek ve hem de bu tehditin varlığı gerçekleşmesi halinde başvurabileceği bir yargı mekanizması da bulmayacak, göremeyecek. Yani sonuç alabileceği bir yargı mekanizması da olmayınca ne olacak? Toplum tamamen adalet duygusunu yitirecek. Ee, Kemal Kurkut'un annesinin de tavrı biraz böyle yorumlamak gerekiyor. Ee, evet, belki belli süre bir pandemi nedeniyle gelmemişti ama bozmadan sonra gelmeme gerekçesi de artık ona inancını yitirmesine bağlıyorum.
Yerel mahkemenin, aynı mahkemenin eski vermiş olduğu kararla bugünkü vermiş olduğu kararı kıyasladığınızda yani bu karar mı iyi, şu karar mı kötü ya da şu çelişki var mı diyebileceğiniz hukuksal bir değerlendirmeniz var mı?
Yo, ikisi arasındaki fark şu. İkisi de aslında bir suç olduğunu kabul ediyor iki kararda. İlk karar suç var ama bu sanık işlemedi diyor. Bunda da bu ikinci kararda da suç var. Yani bir öldürme suçu var ama kanuna uygundur, hukuka uygundur diyor. Sebep hukuka uygun. Çünkü kanun bunu gerektiriyordu ya da yetkili amirin emri vardı. Onun için şey oldu. Bu hukuka uygunluk sebebidir diyor. İkisi de aslında aynı şeyi söylüyor. İkisi de diyor ki burada bir suç var. Bir cinayet işlendi iki kararda. Bunu kabul ediyor. He, ama birinde diyor ki bu, bu fail değil, bu sanık değil işleyen. O sabit değil diyor. İlkinde, ilk kararda öyleydi. İkincisinde evet suçu bu işledi ama ben ceza veremiyorum çünkü hukuka uygunluk sebebi var diyor. İkisi açısından da şey bir şey sonuç olarak değişmiyor aslında. Ee, sonuçta ulaştığı yer aslında bir cezasızlıktır. Ee, ama bakış açısı tabii bunu, budur. Ama bize söylediği şey, açık biçimde söylediği şey Kemal Kurkut'un kasten öldürüldüğünün kabulüdür aslında.
Süreçten sonra, bu karardan sonra siz ne yapacaksınız ve bu tür yani bölgede işlenen birçok cinayet, benzer cinayet var. Buna ilişkin son olarak neler söylemek istersiniz? Varsa bir çağrınız ekleyebilir misiniz?
Birincisi bu dosya açısından üzerinde tabii gidebileceği yere kadar başvurularımızı yapacağız. Yani İstinaf Temyiz, Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi vesaire. Yani e, sonuç alıncaya kadar e, izlenmesi gereken bütün e, e, hukuki yolları zorlayacağız elbette. Elbette bu, bu bir zorlama, bir ısrar tabii ki. Bu bir şey değiştirir mi? Israr evet. Toplumsal bir destek de görürse aslında. Bugün mesela duruşma salonunda, orada kendimize dönük bir eleştiri yönettim. Bugün duruşma salonunda sadece biz iki avukat vardık. Yani bu, bu açıdan bakıldığında da iki avukat sanırım, iki de basın mensubu. Yani adliye muhabiri, iki adliye muhabiri gazeteci vardı. Duruşmayı izlemek için gelmişlerdi. Biz de sadece iki avukat. Bu tür dosyalarda siz Bir kamuoyunun tepkisini de ortaya koymazsanız çok daha rahat biçimde mahkemeler bu tür cezasızlığa hükmedebiliyor, karar verebiliyor. O açıdan da daha güçlü bir e, reaksiyon göstermek, tepki vermek, e, bu konuda buna karşı toplumsal tepkide, e, sivil toplumunda, e, insan hakları örgütlerinde bunu ortaya koyması gerekiyor. Bunu ortaya koymazsa böyle e, her, sürekli biçimde bu biraz daha tekrarlanacak. Bunu, buna karşı mücadele etmek kaçınılmaz ama asıl mesele burada devletin bu cezasızlık uygulamasından, sistematik uygulamasından vazgeçmesidir. Yani bütün yurttaşları, Kürtleri de diğer yurttaşları gibi eşit görmediği sürece de bu gerçekleşmeyecek. Bu açıdan mesele sadece hukuki değil, aynı zamanda başlı başına tabii politik bir meseledir. Cezasızlık bir siyasettir aynı zamanda. Yani devletin bir resmi siyasettir. Bu değişmediği sürece de bu süre gidecek.